En basit şekilde nasıl zengin olabileceğinizi anlattığım podcastlerimizin ikinci bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora Sarsılmaz. Hemen ikinci kuraldan başlayalım. Pasif gelir oluştur. Sana ileride para kazandırabilecek yeteneklerini geliştir. Bunu yapabilmek için önce kendi yeteneğini keşfetmen lazım. Herkesin mutlaka bir yeteneği vardır. Eğer yoksa üzülmene gerek yok kardeşim. Ben senin için buradayım. Günümüzde YouTube'da her konuda eğitimler var. En sevdiğin, yapmaktan asla bıkmayacağın konuyu bul. Bak, burayı tekrar ediyorum. Çünkü çok önemli. En sevdiğin, yapmaktan asla bıkmayacağın şeyi bul. Burada inisiyatifi tamamen sana bırakıyorum. Bazıları futbolla ilgilenir, bazıları müzikle ilgilenir, bazıları çok daha üstün yeteneklere sahiptir. Bunu göstermen lazım ve bu konu üzerinde yoğunlaşman lazım. En iyi yaptığın şey neyse üzerinde yoğunlaş. Hala iyi yaptığın bir şeyler yoksa bir konu bul, çok sevdiğin ve üzerinde uzmanlaş. Kısacası güzel kardeşim, yapmaktan en çok zevk aldığın işi bul ve kendini o konuda geliştir. Belli bir seviyeye geldikten sonra da onu pazarlaman gerek. Bunu artık sosyal medyada mı yaparsın, gerçek hayatta mı yaparsın, inisiyatif sana kalmış. Geçelim üçüncü kurala. Bak, çok önemli bir kural. Zengin gibi davranma, zengin ol. İnsanların fakir kalmasının en büyük sebebi zengin insanlar gibi görünmeye çalışmasıdır. Pahalı kıyafetler, pahalı telefonlar, pahalı aksesuarlar, tamamen gereksiz harcamalar. Sonuçta beş dolarlık bir saat de aynı zamanı gösteriyor. bin beş yüz dolarlık bir saat de. Zenginler fakir gibi görünür. Fakirler zengin gibi görünmeye çalışır. Geçelim dördüncü kurala. Ona bir kuralı. Arkadaşlar bakın, hayatınızı değiştirebilecek bir kuralı size söyleyeceğim şimdi. Gerçi burada öğrendiğiniz her kural hayatınızı büyük ihtimalle değiştirecek. Buna karşılık bir like atmanız yeterli benim için. Bir de güzel bir yorum bırakırsanız izlerken mutlu olurum. Ona bir kuralı. Herhangi bir lüksü satın almak istiyorsan, bu araba olabilir, ev olabilir veya çok sevdiğin bir saat olabilir. Bu lüks tamamen sana kalmış. Sen karar ver. Fakat bunlardan hangisi olursa olsun eğer o lüksten on adet satın alabilecek kadar servetin yoksa asla bir tane alma. Hmm, ne demek istiyorum? Örnek verelim. Ben bir araba satın almak istiyorum ve beğendiğim arabanın fiyatı bir milyon T L ise benim en az on milyon T L servetimin olması lazım ki bu kuralı yerine getireyim ve bir milyonunu harcayabileyim. Peki neden böyle biliyor musunuz? Çünkü eğer bir milyon T L'niz varsa ve o bir milyon T L'yi de o arabaya harcıyorsanız araba pert olsun veya biri çalsın, o anda bütün servetiniz çöp. Bu da bizi beşinci kurala getiriyor. Asla ama asla bütün servetinle tek bir varlık alma. Servetini bölerek yatırım yap. Örneğin yüz bin liran varsa o yüz bin liranın yüz bin lirasını da gidip bir arabaya harcama. Onun yerine yirmi bin lirasıyla altın al yirmi bin lirasıyla dolar al, yirmi bin lirasıyla hisse senedi al, yirmi bin lirasını da nakitte bırak, ne olur ne olmaz fırsat çıkar diye ve yirmi bin lirasını da acil durum fonu olarak hesabında bırak. Dünya hali belli olmaz, bir hastan olur, bir yakınına bir şey olur. Para gerçekten her an ihtiyaç duyulabilecek bir şey. Ve unutma, para en büyük dosttur. Sonraki bölümde görüşmek üzere.